En popüler videosu neymiş? Dünyanın en büyük patlaması. Dur.
Bu dünyanın
Nedir şeyde? Minecraft'ta.
en büyük TNT patlaması. Bu haritanın tamamı TNT. Bu videoda resmen TNT dünya rekorları kıracağız.
Ya bunu haritanın tamamı TNT, öyle bir harita vardı.
Çocuklar, burası Ikea Kulesi. Gidip saklanın.
Tamam.
Aa!
Sıkıştım.
Ama bu Ikea Kulesi şey değil mi lan?
Millet, burası Ikea
PewDiePie yaptı.
Kulesi. Gidip saklanın.
Tamam.
Aa!
Sıkıştım.
Millet, 25 TNT patlatacağım. Bakalım hayatta kalabilecek misiniz?
Oo!
La.
Ah!
Ha, hayatta kaldınız.
Hey.
Şimdi PewDiePie'nin evindeyiz ve ben 50 TNT patlatacağım.
50 mi?
Bakın, hayatta kalmaya çalışmanızı istiyorum ve bu sefer annenize 100 dolar vereceğim.
Buna ihtiyacım var.
Hey Carl, yukarı bak. Uhu.
Hazır mısınız? Umurumda değil, TNT patlıyor.
Ha, TNT'den ölmeyen kurtulacak.
Oo!
Aa!
Tamam.
Oh!
Aa, öldü. Chandler de öldü.
Ben ölmedim.
Bekle, Carl, nasıl hayatta kaldın?
Bu küçük yerde öylece durdum.
Al sana 100 dolar, annene ver.
Tamam.
Şimdi Lamborghini'miz var ve 75 TNT patlatacağım.
<laughs> Adam içeri odadan 100 dolar getirdi verdi.
Hayır, çok korkuyorum.
Neden büyüyor yani?
Hey, bana bak, sen altın elma mı yedin?
Evet.
Chandler, hile yapmaya teşebbüsten hapistesin.
Çıkarın beni bu hapishaneden.
Eğer bu 75 TNT'den sağ çıkarsan annenize 500 dolar veririm.
Annemin buna ihtiyacı var.
Yerinizden memnun musunuz?
Bagajdayım.
Hayır.
Kimin umrunda? TNT'ler patlıyor.
Niye annesine veriyor?
75 TNT. Hayatta kalacak mısınız?
Oh, biri üstümde patladı. Ne?
Evet, inanılmaz.
Hiçbiri kalamadı.
Annelerinizi umursamıyorsunuz.
Nasıl öldüm ben?
Bekle, orada öldün mü?
Kötü espri ceza odası gibi.
<laughs> Aman tanrım.
Chandler hapisteydi ve öldü.
Şimdi bu dev otobüs 100 TNT'den sağ çıkacak mı göreceğiz. Otobüste nereye saklanacaksınız?
Bunun için de saklanacağım.
Planım var.
Otobüsün içindesin. Anneniz için 500 dolar kazanmaya hazır mısınız?
Mantıkla en alta giren.
Ben hazırım.
Yoldan çekil Chris.
Carl, Carl, ne oluyor?
Hoppa, yazık oldu. Tamam, TNT'ler yolda. Chris'i pencereden görüyorum.
Öldüm.
Oh, hepiniz öldün.
Hepsi öldü gene.
Sıradaki bu turda annenize para vermek yerine ölürseniz ceza alıyorsunuz.
Dur, ceza mı alıyoruz? Ne cezası?
Milk Duds yemek zorundasın. Kimse Milk Duds sevmez.
Hayır.
Carl en üstte, Chandler sağdaki rafta. Peki ya Chris?
Ben yerimi
Miklas
Neredesin sen?
aldım.
bunun çikolatasının rakibi falan mı acaba?
Tamam, sen arkadasın. 250 TNT'ye karşı bir buzdolabı.
Oh!
Aman tanrım, olamaz.
Nasıl oldu? Aa, Carl öldün. Carl öldü.
Hayatta kaldım.
Aa, Chandler kurtulmuş.
İnanamıyorum. Üstümde patladı. Ne yapmam gerekiyordu?
Bu çok fazla.
Damağıma yapıştı bunlar.
Şu anda <laughs> dev bir inşaat alanındayız ve bu sefer 400 TNT patlatıyoruz, tamam mı?
Selamlar abi, nasılsın? İyiyim abi, sen nasılsın?
Tamam.
Ve bu sefer Xbox One için yarışacaksınız.
Oo.
Aman tanrım, kapımı tutacak bir şeye ihtiyacım
Oo.
Ve anneleriniz için üstüne 1000 dolar daha ekleyeceğim.
vardı. Oo!
Evet, işte bu.
Saklanmak için 10 saniyeniz var. Hadi 5, 4, 3, biraz sıkıldım, patlatıyorum.
Her yer patlıyor ki.
Aa, yanımda patlıyorlar. Hayır, olamaz.
Abi sen hiçbir yere kaçmamışsın ki, patlar tabii.
Ben öldüm.
Xbox One'ı hiç mi sevmiyorsunuz? Şu anda dev bir uçaktasınız.
Acaba kazamıyorlar mesela.
Fark etmedim.
Yeri kazıp kendini kapatamıyorlar mı?
1000 TNT patlatacağım ve hayatta kalırsanız annenize çak bir beşlik yapacağım.
Blok kırmak yasak.
Beşlikten kastım 5000 dolar tabii.
Selamlar abi, nasılsın demiş Nihat arkadaş.
Jimmy, seninle Discord'dayız.
Seni ilgilendirmiyor abicim.
5000 dolar derken çak bir beşlik demek istedim.
Pekala, yak bakalım. Annem için biraz para kazanayım.
İyidir vallahi abi, ailecek TV'ye yansıttın, seni izliyoruz.
1000 TNT!
O selamlar. İyi akşamlar cümleten.
Aa!
Oh, hemen yanımdalar.
Hayatta kalırsanız anneniz zengin olur. Oh! Oh!
Hayır, neredeyse kurtuluyordum, hayır.
Hey! Hey! Başardım!
Aha nasıl kurtuldu lan bu?
Gerçekten yaptım.
<laughs> Uçak patladı ve sen kurtuldun mu?
Evet.
Tamam, işte 5000 dolar.
İlk partiden bu çocuk kurtulmuştu.
Bu akşam annemi arayıp 5000 dolar aldığını söyleyeceğim. Kafası çok karışacak.
Şu anda Chandler piramidindeyiz.
Adam çerez parası verir gibi 5000 dolar veriyor.
Kanka, bir adadan koca piramide terfi etmişsin.
Çanta ve para yeşil olduğu için anlaması zor olabilir ama bu para dolu bir çanta oluyor.
Ne kadar yani?
Bilmiyorum, çantaya tıkıştırdım işte.
İyi bir miktar.
Ve kim hayatta kalırsa o alacak. Hadi piramide.
Bu anneme gidecek.
Saklandım.
Bekle, üstte mi saklanıyorsun?
Evet.
Aa, para bende kalır. Çocuklar hazır mısınız?
Elbette.
Galiba.
Millet sakıncası yoksa lütfen gökyüzüne bakın.
İnanmıyorum.
Nükleer bomba.
Aa!
Ne?
Kafama doğru geliyor. Hayır!
Hayır, kovayı tutturamadım.
Lütfen, lütfen, lütfen.
Kova vermişler bir de.
Oh, oh,
Oh!
Oğlum nasıl tutturamıyorsunuz?
oh, oh. Evet, evet.
Bu da bala kaldı.
Oh, hayır, çantayla istiyordum.
Devam edelim.
Şimdi bu kucağımdayken mi oynayacağım?
Ve şimdi bu kalede tam 100.000 TNT patlatacağız.
Abi tek derdi ne olsun gözünü seveyim ya.
Oo.
Ve bu sefer kim hayatta kalırsa babası için bir çanta dolusu para alır.
Oo.
Tamam, herkes gidip saklansın.
Saklanmıyormuş gibi yapacağım ve sonra bum suya gireceğim ve güvende olacağım.
İşte beni yukarı doğru patlatmaya çalışacak ve ben de bir profesyonel gibi suyla ineceğim.
Suda TNT etkiliyor.
Tamam, ben hazırım.
Sadece blokları kıramıyor.
Hazırım.
Hepinizin kalede saklanacak iyi bir yeri var mı?
Küçük saklanma deliğindeyim.
Avludayım.
Umrumda değil, bir nükleer bomba daha yolda.
İnanmıyorum.
100.000 TNT'lik bir nükleer bomba.
Nükleer bomba mı?
Göremiyorum bile.
Oo!
Hayatta kalmamız imkansız. Oh!
Oo!
Ne?
Oh!
Oh! Oh!
Yüksek yerden nasıl düştüm?
Hey, bu nükleer bomba çok büyük.
Zemin silindi.
Her şey silindi.
Abi adamlar hiç Minecraft oynamamış nerede mi?
Bu Domino's XL Pizza gibi.
Yok ya, oynamışlardır, o kadar da değil.
Şimdi 1 milyon TNT'ye eşdeğer bir kara deliği serbest bırakmak üzereyim.
Hayatta kalmamızın imkanı yok.
Ve bunu yapmak için Nüktean'ın kopyası harika bir yer. Piramitte para dolu bir çanta verdik. Ve bunu kazanan para dolu akvaryum alacak.
Aslında balığı severim.
Elimde kalan tek şey bu akvaryumdu.
Balığı nereye koydun?
Chandler saklanabilir.
Selamünaleyküm, hayırlı günler abi, nasılsın?
Aa, hayır.
Eyvallah abicim, sen nasılsın?
Tamam, az önce başlattım. Millet yukarı bakın. Aa, kara delik.
Aa!
Ne?
İnanmıyorum, bu da ne?
Olmazsa şöyle modları falan denemek lazım Minecraft'ta.
Aşağı iniyor.
Çok güzel modlar var böyle.
Olamaz.
Duyuyorum.
Ne yapacağız şimdi?
Bilmiyorum, sadece ölme.
Dünyayı yiyor resmen.
Yok artık.
Bekle Carl, stratejin işe yarayabilir.
Hiç sanmıyorum.
Oh!
Aa, çıkarın beni, çıkarın beni.
Aa kaçabiliyorlar mı? Hadi be.
Ölüyorum.
Oh, radyasyondan öldüm.
Oh.
Az önce doğup öldüm.
Hala devam ediyor.
Hala ölüyoruz.
Sonrası çok çılgınca.
Hala ölüyor.
Bende yüklenmiyor bile.
Haritanın içine düştüm.
Aa bekle, yükleniyor. Bedrock'ı kırdı.
Bedrock'ı mı kırdı?
Ama Bedrock'ı kıramazsınız.
Şu anda 10 milyon blok TNT'nin üzerinde duruyorsunuz çocuklar.
Ben yünün üzerindeyim.
Ve kazanan çanta dolusu para kazanacak. Kurallar, kural yok. En son kim ölürse çanta dolusu parayı alır.
Modlar var. Falan da var. Tam senlik.
Hadi. En son kimin öldüğüne chatten bakacağız.
Aa! Oh!
Ha, en son ölen kazanacak.
Aa!
Dur bakalım.
Kasıyor, oyun kasıyor.
Oyun kasıyor.
Adamın oyunu gitmiş.
Oyun bende resmen durdu.
Chris öldü.
Aa, öldüm.
Tek seferde bir kare ilerliyor ama şu an Carl ve Chandler'a doğru geliyor.
Mr. Beast'in bilgisayarına hiçbir şey olmuyor. Nasıl oluyor lan?
Hayır.
Artık üstte değilim.
Nasıl bilgisayar var lan?
Şu TNT kraterine bakın.
İzlerken PC yandı.
Çıkarın beni, çıkarın beni.
Aa, oyunum çöktü.
Dur paylaşsan Kerim abi ve Mustafa abiyle çok eğlenirsin.
Chat'i kontrol ederseniz ölen tek kişinin Chris olduğunu görürsünüz.
Ya yapılır aslında arkadaşlar ya harbiden.
Galiba Minecraft sunucusu 10 milyon TNT'yi kaldıramıyor. Merhaba Carl.
Challenge tarzı değil mi?
Merhaba.
Sunucu çöktüğünde sen ve Chandler hayattaydınız ve bu çantadaki 10.000 doları kimin alacağına karar vermemiz gerekiyor.
Elbette ben alırım.
Paylaş bloğunu seçersen ve Chandler da paylaşmayı seçerse ikiniz de 5.000 alırsınız. Sen paylaşmayı seçersen ve o çalmayı seçerse 10.000'i o alır ve ikiniz de çalmayı seçerse ikiniz de alamaz.
Evet, ne yapacaksın?
Chandler'a güveniyor musun? Kararını ver hemen.
Gerçekten mi? Şu anda mı?
Oo.
Kararını ver. Hangisi?
Ona güveniyorum.
Yani paylaşacak mısın?
Ona güveniyorum.
Dürüst ol. Sence K seninle paylaşmayı mı seçti yoksa çalmayı mı?
Çok sinsi.
Arkadaşsınız sanıyordum.
Bir düşün ya o yeşil blok koydu da sen kırmızı blok koyup 10.000 doları alırsan.
Tamam. Hadi
Oo!
Vay
bakalım.
Duvarı yıkmadan önce sence Chandler ne seçti Carl?
terbiyesiz vay. Yazdık lan Karla.
Bilmiyorum, ona inanıyorum.
Sunucu duvarları kaldır. Carl, üzgünüm.
<laughs>
Ama Chandler senden 10.000 dolar çaldı.
Adam 10.000 dolar kazandı.
İnek!
Yapıyor.
Chris beni yanlış yönlendirdi.
<laughs>
Aklımı çeldi.
İşte para dolu çanta.
Abi biz 5 TL ile yapsak.
İşte bir sürü para Carl. Carl, bana bak. Sadece bana bak. Carl.
Tamam, sorun yok, canın sağ olsun.
Ve videonun bitişi için dünyanın TNT ile dolu olmasından daha iyi bir şey olabilir mi?
Canın sağ olsun.
Yok artık.
Hadi bilgisayar çökertin.
Bu tarihi patlamaya Kaplumbağa Chad'le başlayacağız.
Aa, Chad olmaz.
Oo.
Güle güle chat.
Kapanış şarkısı vakti, keyfini çıkarın.
Mr.
Beast 6
Beast
Şarkı
1.
6000.
söylerken
Oh.
Aa.
dublaj yapılması çok şey oluyor, garip oluyor. Şarkıyla dublaj olmuyor. Filmlerde de olmuyor bu.